Merhaba arkadaşlar. Bugün şey, mesela Minecraft'ın sinemaya gitmene gerek yok mesela. Evden izliyorsun. Bir uygulama buldum. Minecraft'ın tam bölümünü izleyebiliyorsun. Video Browser diye siz de görüyorsunuz. Şuradaki. Mesela bak şu an yapayım. Bu uygulama. Bunu yüklüyorsunuz. Burada filmler var. Buradan izleyebiliyorsunuz.
The
Burada çok
Garbage Man.
mesela şuraya
Sen de milyonlarca karşılaşabileceğin bu eğlenceli dünyaya giriş yapıyorsan milyonlarca
Minecraft'ın tam bölümüne geleceksiniz. İkide bir reklam geliyor. Size ilk yüklediğinizde belki gelmez. Ya çek şunu. Sanki soran oldu reklam var diye. Ya ne diyorsun kardeşim sen? Güncelle şunu. Atlas aman tamam oldu. Alaka seviyesi. Bak şimdi reklam gelecek.
Daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün
Eminim reklam gelir. Oğlum. Heh. Enter mi? Kardeşler, kankalar ne diyeyim size? Arkadaşlar. Kanka işte neyse. Ben onu nasıl yapacağım? Az önce izliyordum. Tamam bak. Bekle. Lan ben şeyi unutmuşum.
Tüm dünya liglerini cebinize
Ben bir şey unuttum da o yüzden. Normalde bu böyle olmuyordu. He. He. Oğlum. He, şurada Minecraft var.
Sen de milyonlarca kişiyle karşılaşabileceğin bu eğlenceli dünyaya giriş yapmak istiyorsan hemen Azar'ı indir.
Neden reklam geliyor mesela?
Sen de milyonlarca kişiyle karşılaşabileceğin bu eğlenceli dünyaya giriş yapmak istiyorsan hemen Azar'ı indir.
Tamam bak çok basit. Şuraya tıklıyorum. Bekleyin. Çok az kaldı.
Sen de milyonlarca kişiyle karşılaşabileceğin bu eğlenceli dünyaya giriş yapmak istiyorsan hemen Azar'ı indir.
Çok az kaldı diyorum. İki saniye beklemiyor. Reklam yaratıyor burada. İki saniye beklemesi bile yani. Siz reklamlara bakmayın.
Günaydın, geç uyandın ama
Aa, yeter.
Sen de milyonlarca kişiyle karşılaşabileceğin bu
bitti. Aslında geç bile
Yeter ya.
eğlenceli sen de milyonlarca istiyorsan
Sinir bozucu.
kaldım, zor uyandım.
hemen Azar'ı eğlenceli dünyaya giriş yapmak istiyorsan hemen Azar'ı indir.
Şurada bir, bir şey tanıtalım diyoruz.
The Garbage Man.
He became the envy of the game.
İçine alt ediyorsunuz.
Hola, wise quest giver. We humbly seek gold. Give us a quest and lead us to the treasure lode.
Şuraya atla.
Garbage man, I work in the
Size tam Minecraft'ta girdiği bölümü.
I got you some body spray. Signature scents are huge.
Bu şu anda İngilizce.
Velvet Mischief? You're gonna want to spray it and then walk into it. Don't be too direct.
Tamam, bakın işte. Tüm bölüm izleyebiliyorsunuz buradan.
Love you. Love you too. Smells like banana butter too.
Siz reklamlara takılmayın. Siz onu halledin.
Sen de milyonlarca kişiyle karşılaşabileceğin bu eğlenceli dünyaya giriş
Aslında o kadar
Etrafınızdaki arkadaşlarla tanışıp dışarıda eğlenmek etrafınızdaki arkadaşlarla tanışıp dışarıda eğlenmek dışarıda
Sen de milyonlarca kişiyle hemen Azar'in bu eğlenceli dünyaya giriş yapmak istiyorsan hemen Azar'in.
benim tabii biraz internetim kötü olduğu için fazla çekmiyor.
eğlenmek ister seyahat edip fotoğraf hemen Close'u ister lezzetli yemekler yemek arkadaşlarla oynamak ister lezzetli yemekler yemek ve masa oyunları oynamak
İşte bu kadar. Ee, e. Bu uygulama istediğiniz filmi izleyin. Bütün bölüm var. Bir de benim merak ettiğim bir bölüm vardı. Minecraft'ın sonunda ne oluyor? Evet. Minecraft'ın en sonunda ne oluyor? Çık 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 çık.
Etrafınızdaki arkadaşlarla arkadaşlarla
Etrafınızdaki arkadaşlarla
Minecraft benim adım.
eğlenmek dışarıda eğlenmek ister misiniz? Endişelenmeyin, hemen Close'u indirin.
Yani Minecraft.
Hemen Close'u ister seyahat edip fotoğraf seyahat edip fotoğraf ister lezzetli yemekler arkadaşlarla arkadaşlarla eğlenmek ister misiniz?
İster ister lezzetli yemekler masa oyunları masa oyunları oynamak uygun.
Arkadaşlar endişelenmeyin. Hemen Close'u arkadaşlar
Ben balık.
Etrafınızdaki ister seyahat edip fotoğraf eğlenmek.
arkadaşlarla eğlenmek eğlenmek.
Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung tung sahur boneka, tung tung tralalelo tripi tro.
Etrafınızdaki arkadaşlarla tanışıp dışarıda eğlenmek ister misiniz?
Heh, reklamla sanki çok alakası var.
Endişelenmeyin, hemen Close'u indirin. İster seyahat endişelenmeyin, endişelenmeyin, ister lezzetli yemekler, ister
Hemen oynamak
Nasıl
seyahat, ister seyahat fotoğraf çekmek, ister lezzetli arkadaşlarla oynamak, dışarıda eğlenmek ister misiniz?
ister oynamak ister lezzetli arkadaşlar hadi bağlantı uygun.
Arkadaş, endişe.
Hayır, hayır, bunu yapamazsın.
Sen de milyonlarca kişiyle karşılaşabileceğin
Neden çıkıyorsun? He, yeter ama. Arkadaşlar siz bunları... Bak, Minecraft'ın tam bölümü. Ben şu anda Minecraft'tan şey önermek isterim. Bir sürü şeyler var. İstediğiniz filmi falan filan izleyebilirsiniz. Ee, video browser öyle bir şey. Bu kadardı. İyi seyirler. Bay bay. Merhabalar. Ben en iyisi bunu YouTube'a ekleyeyim.